Neden burada çalışmak istiyorsunuz?
Yani bu şirket evime yakın. Yani metrobüsle 10-15 dakikada gidip gelebilirim yani. Bildiğimiz, sevdiğimiz bir şirket. Yani böyle billboardlarda bir sürü afişlerinizi görüyoruz yani.
Sizce liderlik vasfına sahip misiniz?
Liderlik vasfı tabii tabii liderlik vasfına sahibim yani. Mahallede bile beni hep takım kaptanı seçerlerdi yani. Bunlar çocukken öğrenmiş şeyler tabii ki de.
Bir problemle karşılaştığınızda soğukkanlılıkla çözer misiniz?
Ç- Çözerim. Yani çözerim. Bir problem olduğu zaman ben onu hemen soğuk bir şekilde, yani soğukkanlı bir şekilde onu hemen sıcağı sıcağına bir ben evet çözerim o problemi.
Kendinizi 10 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Kendimi 10 yıl sonra tabii bir müdürlük olsa güzel bir şekilde yapabilirim diye düşünüyorum. Sonuçta benim babam da müdürdü yani devlet su işlerinde. Babadan geliyor bazı şeyler.
Bu sorular yıllardır soruldu ve siz mezun olduğunuzda size de sorulacak.
Cevap verirken kendinize güvenmek ve hazırlıklı olmak dışında neler işinize yarar hiç düşündünüz mü?
Hangi sektörde veya hangi departmanda çalışmak istediğinizi biliyor musunuz?
BÜYAK olarak iş dünyasına hazır olmanız için düzenlediğimiz okul etkinliğimizde üniversitenin 4 yılını 4 günde yaşayacak ve hayatınızı değiştirebilecek sorulara cevaplar bulacaksınız. İş dünyasının liderleriyle bir araya gelip ufkunuzu genişleteceksiniz. Ayrıca okulun interaktif ve eğlenceye önem veren programında yeni insanlar tanıyacak farklı biri haline geleceksiniz.
Tüm bunları birlikte yaşamak.
Ve kendinizi geleceğe hazırlamak için Boğaziçi Üniversitesi'nde okula bekliyor.
BÜYAK sizi tam burada.